Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle pastanelerde satılan poğaçalarla birebir aynı olan hazır pastane poğaçası tarifi vereceğim. Böyle çocuklarınızın beslenmesine, pazar kahvaltılarınıza, misafirlerinize yapabileceğiniz harika ötesi bir poğaça olacak. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram şöyle gördüğünüz gibi oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Arkadaşlar margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha da güzel olur tereyağı kullanırsanız. Ama benim bugün evde kalmamıştı diye margarin kullanıyorum. Margarinle de çok güzel oluyor. Şimdi içerisine bir buçuk yemek kaşığı toz şekerimi döküyorum. Ve burada da bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da içerisine döküyorum. Şimdi yağ, tuz ve şekerimi şöyle bir çırpıcıyla güzelce özleşene dek güzelce çırpıyorum. Güzelce çırpıcıyla çırptım. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı dolusu yoğurdumu döküyorum. Burada da iki adet yumurtam var. Yumurtaların bir tanesinin sarısını ayrı bir kabın içerisine alacağım ki poğaçamızın üzerine sürmek için. Diğerlerini de içerisine katacağım. Evet, ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Evet, hemen geldim. Şöyle yumurta sarısını kenara alayım. Şimdi tekrardan yoğurt ve yumurtamızı yine çırpıyoruz. Güzelce çırptım. Şimdi içerisine şöyle gördüğünüz gibi yarım paket yaş maya ufalayacağım. Arkadaşlar yaş maya yerine bir paket kuru instant toz maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş mayamı içerisine bu şekilde ufalıyorum. Ve mayamın üzerine iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı ılık suyumu döküyorum. Kesinlikle suyunuz soğuk veya çok sıcak olmasın, ılık olsun. Şimdi tekrardan bu malzemelerimi çırpmaya devam ediyorum. İyice tekrardan çırptım. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu azar azar ilave ederek tekrardan çırpmaya devam edeceğim. Arkadaşlar biraz un ilave ettikten sonra mikserimle güzelce çırptım. Şimdi bunu daha içerisinden çıkartıyorum. Burada azar azar unumu ilave ederek elimle güzelce hamurumu yoğuracağım. Güzel bir poğaça hamuru yoğurmamız gerekiyor. Şimdi unumu ilave ederek poğaça hamurumu yoğuruyorum. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi sizlere yakından yumuşaklığını ve de kıvamını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bu yumuşaklıkta, bu kıvamda bir poğaça hamuru yoğurmanız gerekiyor. Benim hamuruma şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla yedi buçuk su bardağı un gitti. Arkadaşlar un ölçüsü Kıracağınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne değişiklik gösterebilir. Bazen unun kalitesinden bile fark edebiliyor böyle bir iki kaşık kadar. E, kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederek böyle bu yumuşaklıkta çok güzel bir hamur yoğurun. Şimdi hamurumu şöyle yoğurma leğenimin içerisine tekrardan alıyorum ve kapağını kapatacağım. Sıcak bir ortamda üzerini örterek mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, pastane poğaçamın hamuru şu anda tam olarak mayalandı. Böyle gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Çok da güzel mayalanmış. Şöyle bir toparlıyorum. Böyle mayasını alıyorum. Ve şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Arkadaşlar tezgahımın üzeri temiz. Güzelce yıkıyorum ben. Şöyle hemen bezeleri ayıracağım. Şöyle bu boyutta olması yeterli. Mandalina büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben hepsini böyle mandalina büyüklüğünde parçalara ayıracağım hamurumu. Evet, hamurlarımı çok güzel bir şekilde bezeleri ayırdım. Şöyle gördüğünüz gibi dediğim gibi mandalina büyüklüğünde yirmi adet bezeye ayırdım. Ve şöyle kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk bezemi alıyorum ve tezgahımın üzerinde bu şekilde parmaklarımla bu şekilde açıyorum. Çok fazla ince açmıyoruz. Bu şekilde açmamız yeterlidir. Evet, burada beyaz peynirim var. Beyaz peynirimi içerisine koyuyorum. Arkadaşlar peyniriniz tuzsuzsa biraz tuz katabilirsiniz. Eğer tuzluysa da tuz katmanıza gerek yoktur. Şimdi bu şekilde katlıyoruz poğaçamızı yarım ay şeklinde. Şu elimizin baş kısmıyla şöyle bu şekilde bastırıyoruz. İşte bu kadar. Şöyle göstereyim. Tamamen burayı kapatmanıza gerek yok. Şöyle tam olarak burasına böyle bastırıyoruz. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine bu şekilde diziyorum. Şimdi ben poğaçalarıma bu şekli verip tepsimin içerisine dizeceğim. Evet arkadaşlar, pastane poğaçalarıma şekillerini verdim ve tepsime dizdim. Daha sonra da üzerlerine temiz bir mutfak havlusu örttüm ve yirmi dakika kadar böyle mayalanmaya bıraktım. Tepsi mayası çok önemli. Mutlaka tepsi mayası mayalı poğaçalarınızda verin arkadaşlar. Şöyle hemen e, mutfak havlumu alıyorum üzerinden. Şöyle bu tarafa alayım. Bunu da aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi örtmüştüm üzerine. Arkadaşlar ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine şöyle bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı döktüm ve bir fırçayla şöyle karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz yumurta sarımızı. Daha sonra Böyle poğaçalarımızın üzerine çok bastırmadan böyle nazikçe severek güzelce sürüyoruz. Şimdi ben yumurta sarısını böyle güzelce süreceğim. Kızım bana bir tane çatal verir misin? Evet, yumurta sarısını teşekkür ederim bir tanem. Yumurta sarısını böyle sürdükten sonra çatalla şöyle çizik atıyoruz. Çok fazla bastırmadan şöyle arkadaşlar çizikler atıyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında altı üstü nar gibi kızarınca çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pastane poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Bakalım nasıl olmuşlar. Aman da aman, bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar? Şöyle bırakayım. Arkadaşlar poğaçalarım benim fırınımda tam olarak kırk dakikada çok güzel bir şekilde şöyle altı üstü böyle nar gibi kızardı, pişti. Tabii bu fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde poğaçalarınızı bu kızarıklıkta güzelce pişirin. Gerçekten de mükemmel bir lezzet. Şimdi sizlere böyle bölmek istiyorum. Çok sıcak ama yine de göstermek istiyorum gevrekliğini. Bakar mısınız ne kadar da güzel, tamamen pastane işi oldu. Sıcak arkadaşlar, elim yanıyor ama bölmek istiyorum. Bölebilirsem. Bakın arkadaşlar, nefis nefis gerçekten de. Elimi yaktım yalnız. Sizler için elimi yaktım arkadaşlar. Bölmeyince diyorsunuz ki neden içini göstermiyorsunuz? Bazen soğuması gerekiyor. O yüzden bölemiyorum, doku testi yapamıyorum. Ama olsun, sizler için değer elimi de yaksam. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.